Evet, yine malzemelerimiz hazır. Sade yağ tenceremize koyduk. Basmati pirincimizi yıkadık iyice. Ee, soğanımızı kestik. Zerdeçalımız hazır. Dereotumuz böyle bir avuç dolusu. Taze soğanımız ve havucu da bu şekilde suda. Şimdi e, haşlayacağım ayrı. E, bütün malzemelerimiz hazır. Artık ocağın başına geçebiliriz.
Şimdi sotelendi. İçine zerdeçalımızı koyuyoruz. Karıştıralım. Sonra pilavımızı atıyoruz, pirincimizi atıyoruz pilav yapmak için. O kadar güzel oluyor ki renk. Böyle soteleyelim. Çekim yaparken gerçekten çek, yani çok zor yapmak arkadaşlar. Hem konuşuyorsunuz, hem oluyor mu diye bakıyorsunuz, hem görüntüye bakıyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın, aralarda böyle kaçıyor bazı şeyler. Dilim sürtüyor. Evet, şimdi bir bardak basmati kullanmıştık. Ee, ona iki bardak su ekliyoruz. Of, mis gibi kokuyor. Çok güzel oldu gerçekten. Ve şimdi tuzunu koyuyoruz. Sonra kapağını kapatacağız. Bu arada da havucum orada, e, şey oluyor. Haşlanıyor. Koyduk. Ve kapatıyoruz. Olana kadar, cam olduğu için buradan çok rahat görüyorum. Olana kadar pişiriyoruz. Pirincimiz göz göz olmaya başladığı için olmuş artık. Şimdi içine hepsini karıştırdık. Ee, taze soğanımız, havucumuz, haşladığımız havucumuz ve dereotunu koyduk. İsteyen varsa mısır da ekleyebilir ama tabii şey atalık yazdan kalan buzlu, buzluğa attığınız varsa o şekilde kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde şimdi kapağını kapattıktan sonra karıştırıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra altını da kapatacağız. Müthiş oldu. Renk cümbüşüne bakın. Sarı, turuncu, yeşil müthiş gözüküyor. Evet. Şimdi altını da kapattık. Demlenecek. İsteyen havlu koyabilir araya.